Arkadaşlar, demlik kaynana gibidir. Fokur fokur kaynatır.
Ne?
Bardak damattır.
Kaşık nedir?
Çay gelindir. A böyle doldurur.
Ne? Kaşık görümce mi?
Hayır canım. Şeker görümcedir, tatlandırır.
Wow.
Bu yine şeydir. Gelinin ablası. <laughs>
Karıştırıcı.
<laughs>
Karıştırıyor. <laughs> Bu düzeni bozarım. Ben bu düzeni bozdum. Yok kaşık görümceymiş de zavallı görümceler.
Ama öyle diyorlar. Kaşık görümcedir, karıştırıyor.
Baba onu diyenler gelinler. Gelinlerin ablaları karıştırıyorlar.
Bir de bir taraftan gelin doldurur, bir taraftan da kaynana doldurur damadı.
<laughs> Bu da kaynatadır, içer.
O da kaynanadır, içer.
Zavallı kaynataların da bir şeyden haberi yok halbuki.
Bravo. Tebrik ederim.
Prefo.